Yükseköğretim Kurulu'nun, YÖK, yayınladığı Y K S yerleştirme raporuna göre, sekiz yüz otuz sekiz bin iki yüz yirmi bir kontenjanın yedi yüz seksen bir bin yüz altmış beşine yerleştirme yapıldı, elli yedi bin elli altısı ise boş kaldı. Boş kontenjanların otuz bin üç yüz seksen yedisini ön lisans, yirmi altı bin altı yüz altmış dokuzunu lisans programları oluşturdu. Gözde bölümlerde de boş kontenjanların kaldığı görüldü. Tıp programlarında kırk yedi, hukukta bin beş yüz dokuz, mimarlıkta bin yedi yüz yirmi, öğretmenlikte dokuz yüz dokuz boş kontenjan kaldı. Raporda öne çıkan bulgular şöyle. Bu yıl Y K S'ye başvuran aday sayısı iki milyon beş yüz bine yaklaştı. on dört yıl önce, iki bin altıda Ö S Y S'ye başvuran aday sayısı bir milyon altı yüz yetmiş sekiz bin üç yüz seksen üç iken, Y K S'nin uygulamaya girdiği iki bin on sekiz yılında iki milyon üç yüz seksen bir bin dört yüz on iki, iki bin on dokuz yılında iki milyon beş yüz yirmi sekiz bin otuz bir, iki bin yirmide ise iki milyon dört yüz otuz altı bin dokuz yüz elli sekiz oldu. Geçen sene lise son sınıf düzeyinde Y K S'ye başvuran aday sayısı dokuz yüz seksen üç bin yedi yüz bir iken bu yıl bu sayı sekiz yüz doksan dört bin yüz seksen yedi olarak gerçekleşti. Ön lisans programlarına üç yüz kırk dokuz bin aday yerleşti. Bu yıl yükseköğretim kurumlarına, okul birincisi kontenjanı dahil, örgün öğretim programlarında sekiz yüz otuz sekiz bin iki yüz yirmi bir kontenjan tahsis edildi. Meslek yüksekokullarındaki, M Y O, doluluk oranlarında yaşanan artış bu senede devam etti. Geçen sene otuz üç bin altmış altı olan boş kontenjan sayısı, bu senede azalışını sürdürerek otuz bin üç yüz seksen yedi oldu. Ön lisans programlarına iki bin on dokuzda üç yüz kırk üç bin sekiz yüz yetmiş dört aday yerleşmişken, bu yıl üç yüz kırk dokuz bin yedi yüz seksen beş aday yerleşti. iki bin on dokuzda lisans programlarına yerleşen aday sayısı dört yüz dokuz bin beş yüz seksen yedi iken bu yıl yerleşen sayısı dört yüz otuz bir bin üç yüz seksen oldu. iki bin on dokuzda örgün öğretim programlarına yerleşen toplam aday sayısı yedi yüz elli üç bin dört yüz altmış bir iken rakam bu yıl yedi yüz seksen bir bin yüz altmış beşe yükseldi. Örgün programlarda iki bin on dokuz yılı boş kontenjanı yetmiş bir bin iki yüz otuz üç iken iki bin yirmi yılı boş kontenjanı ise büyük oranda düşerek elli yedi bin elli altı oldu. iki bin on yedide toplam yerleşen sayısı altı yüz doksan altı bin iki yüz seksen sekiz iken, yerleşen sayısı Y K S'nin ilk senesi olan iki bin on sekizde yedi yüz on bin dokuz yüz seksen ikiye, ikinci senesi olan iki bin on dokuzda yedi yüz elli üç bin dört yüz altmış bire, üçüncü senesi olan iki bin yirmide ise yedi yüz seksen bir bin yüz altmış beşe yükseldi. Tercih yapan yüz adaydan sekseni üniversiteli oldu. iki bin on dokuzda tercih yapma hakkı bulunan aday sayısı bir milyon yedi yüz altmış bir bin üç yüz doksan dört iken, iki bin yirmide ise bir milyon yedi yüz kırk beş bin altı yüz kırk iki oldu. Tercih yapan aday sayısı geçen sene bir milyon yüz on üç bin altı yüz kırk iken bu sene bir milyon yüz elli bir bin altı yüz otuz iki. Bu yıl tercih yapan her yüz adayın sekseni üniversiteli oldu. Baraj bölümlerinde de boş kontenjan kaldı. Tıp programlarında on altı bin sekiz yüz on sekiz kontenjanın on altı bin yedi yüz yetmiş biri doldu. Dolmayan kırk yedi kontenjanın vakıf ve K K T C üniversitelerinde olduğu görüldü. Hukukta ise on altı bin beş yüz seksen olan kontenjanın on beş bin yetmiş biri doldu. Kalan bin beş yüz dokuz kontenjanın bin elli biri vakıf, üç yüz sekseni K K T C, yetmiş sekizi ise devlet üniversitelerinde. Bu sonuç bu sene hukuk programlarında başarı sıralaması şartının yüz doksan binden yüz yirmi beş bine çekilmesinden kaynaklanıyor.
Mimarlık programlarında sekiz bin yüz otuz iki kontenjanın altı bin dört yüz on ikisi doldu. Dolmayan bin yedi yüz yirmi kontenjanın sekiz yüz yirmi yedisi vakıf, beş yüz otuz yedisi devlet, üç yüz yedisi K K T C üniversitelerinde. Öğretmenlik programlarında ise kırk üç bin beş yüz bir kontenjanın kırk iki bin beş yüz doksan ikisi doldu ve dokuz yüz dokuzu boş kaldı. iki bin yirmide mühendislik programlarında belirlenen kontenjanın on bir bin dokuz yüz dördü boş kaldı. Açık öğretim programlarında da toplam yüz elli üç bin dokuz yüz otuz üç olan kontenjanın on üç bin iki yüz on ikisi boş kaldı. Açık öğretimde doluluk oranının yüzde doksan bir virgül kırk iki olduğu görüldü. İlk kez uygulanan barajların etkisi görüldü. Bu yıl ilk kez diş hekimliği ve eczacılık programlarında da baraj uygulandı. Diş hekimliği programında yedi bin dokuz yüz on üç toplam kontenjanın iki yüz altmış yedisi boş kaldı. Dolmayan iki yüz altmış yedi kontenjanın yüz yetmiş biri vakıf, doksan beşi K K T C üniversitelerinde. Yine bu sene ilk kez başarı sıralaması şartı uygulanmaya başlayan eczacılıkta ise üç bin dokuz yüz yetmiş iki toplam kontenjanın üç bin dokuz yüz yirmi beşi doldu. Boş kalan kırk yedi kontenjanın tamamının K K T C üniversitelerinde olduğu görüldü. Temel bilimler programlarında yerleşme oranları ise şöyle. Biyoloji programında iki bin yetmiş dokuz kontenjana iki bin yetmiş sekiz öğrenci, fizikte bin dört yüz beş kontenjana bin dört yüz dört öğrenci, kimyada iki bin iki yüz elli dört kontenjana iki bin iki yüz elli dört öğrenci, matematikte beş bin iki yüz doksan sekiz kontenjana beş bin iki yüz doksan sekiz öğrenci yerleşti. Üniversite türüne göre toplam kontenjan yerleşen boş kontenjan sayılarını şu anda ekranda görüyorsunuz.